Merhaba dostlar. Bu videoda SolidWorks üzerinden parçayı nasıl renklendirebiliriz bunu inceleyeceğiz. Bunun için bu tarzda bir parçamız var. Bunu ilk başta nasıl yapıyoruz? Mesela ben şuradaki borunun dış yüzeyini, şu an mavi renkte olan, yani tıkladığımızda SolidWorks'ta mavi renkte olan parçanın dış yüzeyini, sadece dış yüzeyini nasıl değiştirebiliyoruz? Bunun için sağa tıklıyoruz. Buradaki görünümlerden yüzü seçiyoruz arkadaşlar. Yükseklik ekstrüzyon unsuru da seçebiliriz. Body olarak gövdeyi de seçebiliriz veya örnek komple parçayı da seçebiliriz. İlk başta biz yüzü deneyeceğiz. Yüzü seçiyoruz. Herhangi bir renkte olmasını istiyoruz. Hangi renk? Kırmızı bir tonda olmasını istiyoruz burada. Veya bu şekilde değil, şuradan gri tonlamalı değil, pastel veya standart tarzda da mesela standarttan kırmızı seçebiliriz. Veya pastelden bir renk seçebiliriz şu şekilde. Artık bu tamamen bize kalmış hangi renk tonunu seçiyorsak. Burada e, o şekilde değil, bir renk seç diyerek şuradaki alanlardan da herhangi birisini seçebiliyoruz arkadaşlar. Ben genellikle şuradan standartlardan veya pastel renklerden kullanmaya çalışıyorum. Standartlardan bu şekilde kırmızımı seçiyorum. Eğer R G B oranlarını değiştirmek istiyorsam burada R G B oranını değiştirebiliyorum. Yani iki yüz elli beş de burada sonda, yeşili ve mavisi de sıfırda sonda yine en başta diye düşünebilirsiniz kırmızı için. Buradaki değerleri değiştirirseniz daha koyu bir kırmızı veya daha açık bir kırmızı elde edeceksiniz arkadaşlar. Yine burada H S V olarak da bakabilirsiniz. H S V olarak baktığımızda yine burada şu değerimiz yüzde, bu değerimiz yüzde, diğer değerimiz ise sıfırda. Ben R G B'den gidiyorum genellikle bu şekilde yaptığımda ve bunu onayladığımda yüz olarak yaptığım için onayladığımda sadece o yüz aldı. Şimdi şuradaki yüzü değiştirelim mesela, farklı bir yüz rengi olarak oluşturalım. Burayı da şöyle standartlardan sadece mavi seçiyorum ve onayladım. Buranın da sadece mavi olmasını sağladım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda görünümlerden bunu düzeltebiliyoruz. Veya farklı olarak mesela burada iki tane katı gövdem var arkadaşlar benim. Yükseklik ekstrüzyon hattı şuradaki katı gövdem ve kes ekstrüzyon hattı şuradaki katı gövdem. Ben şu kes ekstrüzyonu tamamen yapmak istiyorum. Bunun için buradaki yüze fark etmez. E, şuradaki yüze de seçebiliriz. <coughs> Buradan görünümlerden body'yi seçiyorum. Yükseklik ekstrüzyonu daha sonra seçeceğim. Body'yi seçiyorum mesela. Body olarak seçtiğimde şurayı mavi yapıyorum. Yeşil yapıyorum pardon. Yeşil yaptığımda o gövdeyi komple yeşil yapıyor. Bak burada şu kes ekstrüzyon gövdesini şuradaki gövdeyle karıştırmayalım arkadaşlar. İki farklı gövdemiz var bizim burada. Şunu gizlediğimizde ana gövdemizin bu olduğunu, diğer gövdemizin de bu olduğunu görebileceğiz.
Bunu bu şekilde gövde olarak da rengini değiştirebiliyoruz. Ve görünümler bizde burada unsur ağacımızda burada detaylı olarak gözüküyor. Buradan sağ tıklayıp görünümü kaldır dediğimizde görünümü kaldırıyor. Veya şu görünümü kaldır dediğimde kaldırıyor. Buradan da istediğimi kaldırabiliyorum. Şimdi diğer bir unsur ise yine sağ tıklıyorum. Yükseklik ekstrüzyonu katı e, rengini değiştirmek istiyorum. Burada bunun için de şöyle bir sarı renk seçmek istiyorum. Yükseklik ekstrüzyonu yaptığım için arkadaşlar bu şekilde alıyor. Buna dikkat edelim. Yükseklik ekstrüzyon neydi burada? Bu. Daha sonra şu yükseklik ekstrüzyon var. Bunu da şöyle sağ tıklayıp yükseklik ekstrüzyon rengini bunu da değiştirmek istersem eğer burada sarı olsun istiyorsam bunu da sarı olarak yapabiliyorum. Aynı zamanda bu gövde bir. Bir nolu gövde diyelim ona. Onun rengi de olmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra burada parçanın tamamının rengini, şuradaki gövde şu rengi tekrar görünümü kaldır diyelim. Sağ tıklıyorum. Görünümlerden şöyle body yapmıştık. Örnek. Yani komple bu örneği örnek olduğu için S L D P R T dosya olduğu için komple rengini değiştirecek. Hangi renk? Şu renkte bir işlem yapalım. Bunu da bu şekilde yapıyor. Örnek olarak yaptığımız için görünümü bu şekilde değiştirebiliyoruz. Veya o şekilde değil, şuradaki unsur ağacından kes ekstrüzyonu rengini değiştirmek istiyoruz. Kes ekstrüzyon olarak seçiyoruz. Buranın renginin kırmızı olmasını istiyorum ben. Veya şu tarzda bir kırmızı veya standartlardan bir kırmızı seçmek istiyorum. Onayladım. Kes ekstrüzyon buraları artık kırmızı olarak yapmış oldu. Yani renklendirmeyi bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da renkleri düzenleyebiliyoruz. O görünümü düzenle diyoruz. Kırmızı rengi vazgeçtim. Kırmızı olmasın. Şöyle yeşil renk olsun veya siyah renk olsun orası. Şöyle siyah bir renkte orası olmuş oldu. Görünümleri buradan düzenleyebiliyoruz. Daha sonra şuradan da aslında görünüm ekliyoruz. Standart görünümlerden. Mesela plastik bir görünüm eklemek istiyorum. Ben siyah eklemek istiyorum. Geldim şu yüzeye bıraktım. Bu yüzeye bıraktım. Yüzeyi seçebilirim. Yükseklik ekstrüzyon olarak seçebilirim. Gövde olarak seçebilirim veya parçanın tamamını seçerim. Burada ben şu üst yüzeyi seçmek istiyorum. Bir diğer usum, unsur ise gövde rengini veya yüzey rengini oradaki e, kopyalayıp bir başka yere yapıştırmak. Mesela şu yüzeydeki renge tıkladım. Sağ tıkla burada görünümü kopyaladım. Görünümü kopyala dedikten sonra artık herhangi bir yere bu görünümü yapıştırırsam, mesela şu yüzeye geldim. Görünümü yapıştır dedim. Burada hangi yüzeye mi, ekstrüzyona mı, gövdeye mi yoksa parçaya mı yapıştırmak istedim. Ben burada yüzeye yapıştırmak istiyorum ve bu şekilde parçamın rengini yapıştırmış oldum. Şurada mesela gövdeyi komple yapmak istiyorum.
Yapıştır diyorum. Şu gövdeye komple bu siyahlıkta bir renk atamak istiyorum. Tekrar geliyorum, vazgeçtim. Bunu farklı bir şey yapmak istiyorum. Şurada şu mavi yapmak istiyorum. Gövdeyi komple yapmak istiyorum. Ama şurada yüzeyi ekstradan yaptığımız için bunu farklı bir renk olarak algılıyor. Bunu daha sonra gelip şuradan mesela bunu kaldır dediğimizde şu mavi renge ulaşacak arkadaşlar. Şunu kaldır diyoruz. Görünümü kaldır diyoruz. Evet. Altında aslında mavi bir renk var. Aynı şekilde şu görünümü kaldır dediğimizde buradaki ve buradaki siyahlığı kaldırmış oluyor. Görünümleri bu şekilde düzenleme işlemi yapabiliyoruz. Bu videomuz bu şekildeydi. SolidWorks püf noktaları. Bunun gibi videolar için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.